Merhaba arkadaşlar, ismim Güneş Serbest. Ben fizik öğretmeniyim. Bugün TYT konusu olan madde ve özelliklerini birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar tabii madde nedir sorusuyla başlamak istiyorum. Madde kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapıların yanı sıra boşluklu yapıların hepsine biz madde diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla maddenin şekil almış haline de cisim deriz. Arkadaşlar maddenin tanımında söylediğimiz kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapıyı biliyorsak, yani maddenin tanımını biliyorsak maddenin ortak özellikleri konusunda sıkıntı yaşamayacağız demektir. Arkadaşlar maddenin ortak özelliklerini sıralayalım. Her maddeyi daha doğrusu madde olarak tanımlamamız için gereken unsurlar aslında o maddenin ortak özellikleri olmuş oluyor. Dolayısıyla burada söylemiştim yukarıda kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapı, yani ya da boşluklu yapı da diyebiliriz. Parantez içinde yazdım. Maddenin ortak özelliğidir deriz arkadaşlar. Yani bunlar dışında kalanlar ise ne olacaktır? Maddenin ayırt edici özelliği olacaktır. Mesela arkadaşlar atıyorum, söyleyelim. Öz ısı mesela. Bunların içinde mi? Değil. Bunların dışında kaldığı için öz ısı ayırt edici özelliktir diyebiliriz. Öz kütle, iletkenlik katsayısı. Onun dışında çözünürlük, erime noktası, kaynama noktası gibi çoğaltabiliriz arkadaşlar. Yani bu maddenin ortak özellikleri dışında kalanlar bizler için maddeler için ayırt edici özellik olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar maddenin hallerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Maddenin hallerini ortaokuldan beri hepimizin aslında az çok birkaçı hakkında fikriniz vardır diye tahmin ediyorum. Tabii ki katı, sıvı, gaz ve plazma halden bahsedeceğiz. İşte katı hal deyince hemen aklımıza Maddenin en düzenli hali geliyor. İşte tanecikler arası çekim kuvveti çok fazla olduğu için maddeler birbirlerine sıkı sıkıya tutunmuş olurlar. Dolayısıyla tanecikler arası boşluklar oldukça azdır. Hatta yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Katı maddeler titreşim hareketi yaparlar. Taneciklerin enerjisi en azdır. Çünkü arkadaşlar hareket etmek istemedikleri için, birbirlerine sıkı tutundukları için enerjileri en azdır ve belirli şekilleri, hacimleri vardır diyebiliriz katı maddeler için. Peki sıvı maddeler için neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Sıvı maddeler de tabii ki katılara göre daha düzensizdir. Tanecikler arası boşluklar katılara göre biraz var. İşte gazlara göre ise daha boşluklar fazladır diye yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıkıştırılamaz kabul edilirler. Belirli bir şekilleri yoktur diyebiliriz. Gaz hal için konuşacak olursak arkadaşlar, gaz molekülleri bildiğiniz gibi hareketlidir. Moleküller daima hareket halindedir. Düzensizdirler. Hareket halinde oldukları için kolay sıkıştırılırlar ve tüm gazların genleşme katsayıları aynı olarak kabul ediyoruz. Belirli bir şekilleri tabii ki yoktur arkadaşlar. Gaz içinde bunları söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, yabancı olan bize burada kimdir? Plazma hal. Katı sıvı gaz için bu durumları az çok hepimiz konuşabiliyoruz. Fakat plazma hali sıra geldiğinde biraz sizlerin bu konuda az yorum yapabildiğinizi düşünüyorum. Onun üzerinde biraz daha uzun konuşalım. Arkadaşlar plazma hali gazların iyonize olmuş haline denir. Yani nasıl? Yüksek sıcaklık ve basınç altında gazlar iyonize olursa plazma hale ulaşıyoruz biz. Serbest elektronlar sayesinde plazma hal ısı ve elektriği iyi iletir arkadaşlar. Hatta manyetik ve elektrik alandan da etkilenirler. Yüksek enerjiye sahiptirler ve evrenin birçok kısmını plazma hal oluşturmuştur. Arkadaşlar güneş mesela bir plazma haldedir. Yıldızlar, şimşek, aura ışıkları gibi ışıklar plazma halde bulunabilir. Plazma hali biz kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. İşte soğuk plazmalar, sıcak plazmalar olmak üzere. Mesela sıcak plazmalara biz güneşi, yıldızları örnek verirken soğuk plazmalara arkadaşlar şimşek, yıldırım, aura ışıklarını örnek verebiliyoruz. Onun dışında yapay plazmalar da vardır. Bu yapay plazmalar işte neon ışınları, floresan lambayı örnek verebiliriz. Plazma için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz maddeyi tanımladık, maddenin özelliklerini verdik ve hallerini verdik. Şimdi arkadaşlar kütle ile devam etmek istiyorum. Kütle dediğimiz zaman kütlenin gösterimi Küçük m harfiyle gösterilir. Birimi de kilogramdır. Uluslararası birim sistemine göre. Arkadaşlar kütlenin tanımını yapacak olursak kütle değişmeyen madde miktarına denir. Yani bulunduğu ortamdan ve basınçtan, sıcaklıktan etkilenmez diyebiliriz. Arkadaşlar kütle temel büyüklük müdür, skaler büyüklük müdür, vektörel büyüklük müdür, türetilmiş büyüklük müdür? Bunları fiziksel nicelikler altında vermiştim ilk ünitede. Hemen ondan bahsedelim. Arkadaşlar kütle dediğimiz zaman tabii ki maddeler için ortak özellik olarak az önce söyledik. Dolayısıyla maddeler için ortak özelliktir öncelikle diyelim. Onun dışında temel mi türetilmiş mi kısmında temel büyüklükleri biz kodlamıştık kısa muz diye. Kısa muzun K harfi kütleyi temsil eder. Dolayısıyla hemen temel büyüklüktür diyebilirim. Temel büyüklüktür. Skaler mi vektörel mi yön belirtmediği için de skalerdir diyebilirim. Hem de şöyle söylemiştik, temel büyüklüklerin tamamı zaten skaler büyüklüktü diye söylemiştik. Arkadaşlar hacimden devam edelim. Peki hacim nedir? Hacim ise V harfiyle gösterilir. Arkadaşlar maddenin uzayda kapladığı alana hacim denir. Dolayısıyla uluslararası birim sistemine göre birimi metreküptür. Sıvı ölçü birimi ise litredir diyebiliriz. Peki temel büyüklük mü, skaler büyüklük mü, türetilmiş mi, vektörel mi sorusuna yanıt arayalım. Arkadaşlar temel büyüklük arasında bulunmaz, kısa muz içerisinde yoktur. Dolayısıyla türetilmiştir. Türetilmiştir. Peki vektörel midir, skaler midir? Tabii ki yön belirtmediği için skalerdir yorumunu yapabiliriz. Hacim dediğimiz maddenin uzayda kaplamış olduğu alan, kütle dediğimiz ise arkadaşlar değişmeyen madde miktarıdır. Arkadaşlar hacimden bahsettikten sonra hemen hacim ölçümlerimizi nasıl yaparız ondan bahsedelim. Geometrik bir şekle sahipse, bir şekle benziyorsa arkadaşlar geometrik biçimli katı cisimlerin hacimlerine dayanarak hesaplamalarımızı yapabiliriz. Fakat geometrik biçimli bir cisme benzemeyen cisimlerin hacimlerini ise yan tarafta birazdan aktaracağım. Önce buradan başlayalım. Arkadaşlar eğer küpe benziyor ise bizim elimizdeki cisim, buradan hacim bilgisine nasıl ulaşıyoruz? Matematikten de bildiğiniz formüllerimiz var arkadaşlar. Hacim dediğimiz şey taban çarpı yükseklikti bildiğiniz gibi. Dolayısıyla küp olduğuna göre tabanı ve yüksekliği A, A, A olduğuna göre küpün hacmini, küpü de V ile gösteriyorduk. Dolayısıyla A çarpı A çarpı A'dan A küp olarak söyleyebiliriz. Dikdörtgen prizmasına bakalım arkadaşlar. Burada tabanına baktığın zaman kesitleri değişiyor. A, B yüksekliğine de biz C dersek arkadaşlar V dikdörtgen prizmasının hacmini bütün alanlarının çarpımıyla buluruz değil mi? A çarpı B çarpı C olarak ifade edebiliriz. Peki silindir için konuşalım arkadaşlar. Silindir için de taban çarpı yükseklik yapacağız. O zaman V silindir, silindirin hacmi pi r kare çarpı h olarak tabanı pi r kare, yüksekliği de h olduğu için pi r kare çarpı h'tan bulabiliyoruz. Küreye bakalım arkadaşlar. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. Koninin hacmi ise arkadaşlar silindirin 3'te 1'i kadar düşünebilirsiniz. Ve koni eşittir 1 bölü 3 çarpı pi r kare çarpı h şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bu formülleri muhakkak bilmemiz gerekiyor ki bunlara göre çözümler yapabilelim. Eğer elimizdeki cisim düzgün bir geometrik biçime sahip değilse arkadaşlar o zaman iki tane yöntem kullanıyorum. Bunlardan birincisi taşırma kabı, ikincisi işte dereceli silindir ya da ölçekli kap şeklinde ikiye ayırabiliriz. Arkadaşlar taşırma kabını hemen çizmeye çalıştım. Burada elimde bir taş var. Şeklini bilmiyorum. Taşırma kabını koydum. Taşırma kabım ağzına kadar suyla dolu olsun. Burası suyla dolu olsun. Taşı bıraktıktan sonra arkadaşlar bir miktar sıvının diğer kaba taştığını gözlemliyorum ve taşın dibe çöktüğünü gözlemliyorum. Arkadaşlar şuraya bir yıldızla not yazdım. Dedim ki tüm cisimler batan hacmi kadar sıvının yerini değiştirir. Dolayısıyla bu taşın hacmi ne kadarsa o kadarlık bir sıvının yerini değiştirmiş olacak. Dolayısıyla taşırma kabı kullandığımda cismimin, burada cismim taş ve taş neye eşit olacak arkadaşlar? Taşan sıvının hacmine, taşan sıvı diyelim, eşit olacak ve taşan sıvının hacmine. Gelelim dereceli silindire. Dereceli silindirde ise arkadaşlar ölçekli bir kap olsun. Her biri eşit bölmeli olsun. Bakıyorum 50 santimetre küp su bulunmuş olsun kabımda. Taşı bıraktıktan sonra kabımdaki suda bir yükselme meydana gelecek. Dolayısıyla burada da arkadaşlar ne kadar yükselme meydana geldiyse aslında o kadarlık bir ne olmuş olacak arkadaşlar? Taşın hacminden bahsedebileceğiz. Yani burada V taş Aslında şöyle bulunmaz mı? 50 idi 100 oldu. Kafadan 50 deriz. Ama nasıl yapıyoruz fiziksel olarak? Son eksi ilk yapmış oluyoruz. Yani ben buradaki hacmine V ilk dersem, buradaki hacmine ikinci kaptaki hacmine de V son dersem, aslında taşın hacmini hacimdeki değişimine göre bulmuş olmaz mıyım? V son eksi V ilkten. Dolayısıyla V son neydi? 100. Eksi ilki de 50 idi. Dolayısıyla V taşın hacmi ne olmuş oldu arkadaşlar? 50 santimetre küp olarak ifade edebiliyoruz. Bununla alakalı bir örnek hemen tahtaya yazdım. Arkadaşlar sorumuz şu şekilde. R yarıçaplı demirden yapılmış bilye içinde 300 santimetre küp su bulunan kaba bırakılıyor. Kaptan taşan suyun hacmi 200 santimetre küp olduğuna göre kaptan ne kadar taşmış? Hemen yazdım. 200 santimetre küp taştığına göre atılan bilyenin yarıçapı soruluyor bize. Dolayısıyla buraya baktığımda bir bilye atılmış. Atıldıktan sonra da 200 taşmış. Şimdi ne düşünmem gerekiyor? Normalde az önce burada dedim ki taşan cismimin hacmine eşit olmuş oluyor. Ama taşabilmesi için de bakın burada bir mesafe var. Yani ne kadarlık bir mesafe? 300 santimetre küplük bir mesafeden sonra 200 taşırmış. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı bilyenin hacmini vermez mi? Verir. O zaman V bilye için, V bilyenin hacmi için 300 artı 200 diyebilirim. Dolayısıyla V bilye ne olur? V bilye 500 santimetre küp olur mu hacmi? Peki benden ne istiyor? Bilyenin yarıçapını istiyor. Yarıçapta kimin içerisinde gizli? Hacmin içerisinde gizli. Hacmimi açayım. Hacim dediğim küp neye benziyor bilye? Küreye benziyor mu? O halde kürenin hacmini yazıyorum. Ve kürenin hacmi neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. 4 bölü 3 sabit zaten yazdım. Pi içinde 3'ü alabiliriz denmiş. 3 yazdım. R'sini bilmiyorum. Zaten onu soruyor ama hacmimi biliyorum. Hacmim kaç buldum ben? 500 olarak bulmuştum. 3'ler birbirini götürdü. 500'ü 4'e böldük. 125 geldi arkadaşlar. R küpten. R eşittir 5 santimetre olarak bulabiliriz. Arkadaşlar şimdi öz kütle, maddenin öz kütlesinden bahsedelim. Arkadaşlar ne söylemiştik? Maddeler için ayırt edici bir özellik olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Maddeler için ayırt edici özellik kısmında. Hemen tanımını yapalım arkadaşlar. Biliyorum siz formülünü zaten biliyorsunuz. İsterseniz önce formülünden başlayalım. D eşittir M bölü V şeklinde formülümüzü yazarız arkadaşlar. Öz kütleyi çünkü biz küçük d harfi ile gösteririz. Peki ne demek olur arkadaşlar? Bu formülden çıkaracağımız tanım ne olabilir? Arkadaşlar birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Hemen yazıyorum. Birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Peki ben size birimini soracak olursam birimi için ne söyleyebiliriz? Formülünü biliyorsak hemen birimini formülünden çıkarabiliriz arkadaşlar. Uluslararası birim sistemine göre inceleyelim. Kütlenin birimi nedir arkadaşlar? Uluslararası birim sistemine göre kilogram demiştik. Hacmin birimi neydi? Metreküptü. O zaman benim birimim ne olacak arkadaşlar? Kilogram bölü metreküp. Ama biz yaygın olarak ne kullanıyoruz? Kilogram değil de gram kullanıyoruz ya da metreküp değil de santimetre küp kullanıyoruz. İki birim de benim için geçerlidir arkadaşlar. Sabit sıcaklık ve basınç altında ayırt edici özellik olduğunu da eklemiş olalım. Arkadaşlar kütle hacim grafiğine bakalım. Kütle hacim grafiğinden neler elde ediyoruz? Şimdi kütle hacim grafiğime baktığım zaman bu sabit oran olarak bize gösterilmiş. Yani hacim V arttığında kütle M kadar artmış, hacim 2V olduğunda kütlesi 2M artmış şeklinde grafiğimizde görebiliyoruz. Arkadaşlar burada bir açı oluşmuş oluyor ya. Bu açı ya da bu eğim bana neyi veriyordu hatırlayalım. Eğim dediğim şey tanjant alfayı vermiyor muydu? Tanjant alfa dediğim ise karşı bölü komşu değil miydi? Hemen bakalım. Karşımda kim var arkadaşlar? Fark etmez. Şuradaki üçgeni oluşturayım. İstersen burayı oluştururum, istersen burayı, hiç önemli değil ama karşımda ne var arkadaşlar? Burası buraya eşit olduğunu biliyorum. Karşımda o zaman kim var benim? Kütle var. Komşumda ne var arkadaşlar? Komşumda da hacim var. Dolayısıyla bakın bana ne geldi? M bölü V geldi. M bölü V'yi nereden tanıyorum ben? Birim hacimdeki kütle miktarı ne demekti? Öz kütle demekti. O zaman ben arkadaşlar kütle hacim grafiğinin eğiminden daima ne çıkarıyorum arkadaşlar? Öz kütlemi çıkarıyorum. Arkadaşlar şurada formül üzerinden birkaç şeyi yorumlayalım. Mesela kütle ile öz kütle arasındaki ilişki nedir? İşte hacimle öz kütle arasındaki ilişki nedir gibi konuşalım. Arkadaşlar burada kütle ile öz kütlenin arasında doğru orantı, yani kütle artarsa öz kütlenin artacağını, hacim ile ters orantı olduğunu görebiliyorum. Yani hacim artarsa öz kütle azalır şeklinde yorum yapabiliyoruz. Peki burada basit bir örnek vermek istedim. Öz kütleleri arasındaki ilişkiyi sordum size arkadaşlar. Kütle Hacim grafiği verilmiş. Kütle hacim grafiği üzerinde ben buradaki eğimden ne buluyordum? Hepsinin öz kütlesine ulaşabiliyordum. Dolayısıyla kütlesi büyük olanın aslında öz kütlesi büyük müydü? Kütleyle doğru orantılı mıydı? Evet. Dolayısıyla kütlesi büyük olan burada aslında kim? K. Sonra L, sonra M şeklinde düşünüp öz kütlelerini sıralayabilirim. Aynı zamanda arkadaşlar buradaki değerlerine göre değer verip de bulabilirsiniz. Yani kütlesi M ya da 2, 2 arttırayım. 2M, 4M, 6M şeklinde konuşalım. İşte hacimlerini de aynı şekilde vereyim. V'ye 2V, 4V, 6V şeklinde. Şimdi arkadaşlar K'nın öz kütlesini bulmak istediğimde DK için M bölü V yapacağım. 6M bölü 3 2V'den 6M bölü 2V'den kaç gelecek? 6 bölü 2'den 3M bölü V gelecek. M bölü V D olduğuna göre 3D gelecek mi? Evet. L'yi bulalım aynı şekilde. 4 bölü 4'ten 1 gelecek. Yapmama bile gerek yok. Yani burada D buluyorum. Burada 3D buluyorum. Burada da ne bulacağım? 1 bölü 3 bulacağım değil mi? 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 bulacağım. Yani D bölü 3 öz kütlelerini bulabileceğim. Dolayısıyla buradan da sıralayabilirim. Dediğim gibi kütlesine bakarak da sıralayabilirsiniz. Ya da eğimlerine büyük bakarak da eğimi büyük olanın arkadaşlar öz kütlesi büyük olur şeklinde konuşabiliriz. Peki arkadaşlar öz kütle ile sıcaklık arasında bir ilişki var mıdır? Bunu konuşalım. Arkadaşlar öz kütle ile sıcaklık arasında doğrudan bir ilişki yoktur. Fakat şuraya tekrar edeyim. Öz kütle formülümü. Öz kütle dediğim zaman M bölü V şeklinde formülümü yazıyorum ya. Sıcaklığın arkadaşlar doğrudan hacimle ilişkisi vardır. Eğer sıcaklık artarsa sıcaklık artma durumunda hacim maddeler yani madde molekülleri birbirlerinden ayrılmak isteyeceği için sıcak bir ortamda madde üzerinde genleşme gözlemleriz. O genleşme sonucunda da aslında hacim olarak büyürler. Dolayısıyla sıcaklık artışında hacim büyür. Hacim büyürse arkadaşlar hacimle öz kütle arasında ters bir ilişki vardı. O zaman öz kütlenin azalacağını söyleyebilirim. Ya da başka renkle göstereyim. Sıcaklık azaldığında hacim küçüleceği için doğru orantılıdır. Sıcaklıkla hacim. Hacim küçüleceği için öz kütle bu defa ne olacaktır? Artacaktır yorumunu yapabiliyoruz. Arkadaşlar karışımların öz kütlesinden bahsetmek istiyorum size. Karışımların öz kütlesi öncelikle her türlü oranda bir araya gelen kimyasal özelliklerini kaybetmeden oluşan maddelere karışım diyoruz biz. Bunların öz kütlesini de arkadaşlar diyelim ki burada şöyle renkli kalemimle yazayım.
M1 kütleli V1 hacimli, işte D1 yoğunluklu bir sıvı olsun bu kabımda. Bu kabımda da yine M2 kütleli V2 hacminde ve D2 yoğunluklu bir maddem olsun. Arkadaşlar bunların toplamında aynı iki maddeyi aynı kaba boşalttığımda kütleleri M1 artı M2 olacaktır. Hacimleri V1 artı V2 olacaktır. D'si için D karışım şeklinde yazarım. Arkadaşlar bu D karışımı bizler D formülüm neydi benim? M bölü V idi. Burada da kütleleri toplamlarını ben hacimleri toplamlarını bölersem karışımı bulmuş olurum. Yani kaç tane madde varsa burada iki tane var. M1 artı M2 bölü işte V1 artı V2 denkleminden karışımın öz kütlesini hesaplayabilirim. Ama bana sorularda arkadaşlar eşit hacimde ya da eşit kütlede alındığı kaplardan alındığı belirtilirse o zaman iş değişir arkadaşlar. Eşit hacim dediğinde aritmatik ortalamayı matematikten biliyorsunuz. Oradan hatırlayın. Eşit hacim dendiğinde aritmatik ortalaması, eğer eşit kütlede denirse o zaman harmonik ortalama alınır. Arkadaşlar hemen söyleyelim, aritmatik ortalama neydi? D karışım için eğer eşit hacimde bilgisi varsa soru kökünde o zaman ne yapacağım ben? İki maddenin artık 2 ise 2, 2'den fazlaysa ne kadarsa tane sayısına bölüyorum öz kütlelerini toplayıp. Burada 2 tane olduğuna göre 2 madde verildiyse D1 artı D2 bölü 2 olacak arkadaşlar. D3 olsaydı D1 artı D2 artı D3 bölü 3 olacaktı. Burada iki maddeden bahsederek bu şekilde aritmatik ortalamalarını alabiliyoruz diyebiliriz. Eşit hacim için. Eşit kütle bilgisi verilirse eşit kütle bilgisinde de arkadaşlar D karışım eşittir arkadaşlar. D1 çarpı D2 bölü, yani çarpımları bölü toplamları D1 artı D2 olacak. Parantez 2 ile çarpacağız arkadaşlar. 2 çarpı parantez açtım. D1 çarpı D2 bölü D1 artı D2 şeklinde eşit kütleli karışımların karışımlarını hesaplayabiliyoruz. Arkadaşlar karışımların daima şöyle söyleyeyim. Yani birinci kabımdaki yoğunlukta da olamaz karıştıktan sonra, ikinci kabımdaki yoğunlukta da olamaz. Muhakkak bunlar arasında bir değer alması gerektiğini bilmeliyim. Atıyorum şurada söyleyeyim.
Mesela bir tane şurada bir sıvım olsun. 2D yoğunluklu arkadaşlar. Musluk koyayım. Bu musluktan da 3D yoğunluklu sıvı aktarayım ben. Şimdi karışım sonrasında ben ne olacağını biliyorum. Arkadaşlar 2D de olamayacak, 3D de olamayacak. Doğru mu? Ama 3D'ye yakın olabilir. Yani öz kütlesi büyük olan daha yakın olabilir. Dolayısıyla muhakkak hani karışımların öz kütlesini sorduklarında 2D de olamaz, 3D olamaz. Demek ki arada bir değer alır. Yani grafik sorularında da ikisi arasında bir değer alacağını düşünmenizi tavsiye ederim.